Bugün sınıfımıza yeni bir ülke geliyor. Gel içeri. Merhaba, benim adım Kazakistan. Hoş geldin. Hoş buldum. Tamam, tanıştığımıza göre dersimize geçebiliriz. Ya bu neden geldi? Duyuyorum Yunanistan. Ne yapayım? Adam ol yeter. Oo, iyi soktu. Sessiz olun. Kazakistan. Efendim, bak şuradaki İkmenistan. Arkasındaki de Yüzmenistan. Ha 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 ha. Ne gülüyorsunuz lan? Mal mısınız? May senin babandır ulan. Tamam Türkiye, sinirlenme. Evet ya. Teneffüstü döveriz bunları. Merak etme. Yeter be. Ringo'nun ahırı mı lan burası? İşte sizi sıkıştırdık. Ne yapabilirsiniz ki? Üstelik sen. Bunu. Aa, ne yapıyorsun? Adam ol şimdi. Gel lan buraya. Nereye götürdün? Sınıfa. Iıı şey abiler. Kaçtı şerefsiz. Evet, şimdi sıra sende. Gitmenistan. Diğerleri neredeler? Bilmiyoruz ki hocam.